Akdeniz'in incisi Antalya'mızı izledikten sonra şimdi rotayı Burdur'a çeviriyoruz. Ve Burdur'da ilk olarak sizler için merkeze bağlı Kozluca ilçesine gidiyoruz. Kozluca'daki gezintilerimiz devam ediyor. Şimdi de başkanımızın makamındayız. Gültekin başkanımızla biraz söyleşi yapacağız. Bize Kozluca'yı anlatmasını isteyeceğiz. Ama öncelikle ekran başındaki izleyicilerimiz Gültekin başkanımızı bir tanısınlar.
Ben 1961 Kozluca kasabası doğumluyum. Kozluca'da doğdum, büyüdüm. Orta tahsilimi Kozluca'da yaptım. Liseyi Antalya'da bitirdim. Burdur Bağkur İl Müdürlüğü'nden 28 yıl hizmet vererek emekli oldum şef olarak. Ondan sonra bize nasipmiş. 29 Mart seçimlerinde belediye başkanı olarak seçildik. Halkımızın teveccühüyle. Hizmetlerimize o gündür bugündür devam ediyoruz.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.